Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım inşallah. Et yemeyenlere gelsin bu tarif. Bugün sizlere mualla yapacağım. Ben burada iki buçuk bardak klasik bardaktan yüz elli milimlik mercimeğimi akşamdan güzelce ayıkladım, temizledim. Yıkadım güzelce. Ondan sonra ıslattım. Eğer ıslatmamış olsaydım biraz haşlayacaktım. Ama haşlarsam kesinlikle suyunu dökmeyeceğiz. Bu çok önemli. Bazıları haşlayıp suyunu döküyor ama hiçbir faydası da kalmıyor artık. Posası kalıyor. Eğer haşlarsak kesinlikle suyunu dökmüyoruz. Şimdi ben bunu ıslattığım için haşlamaya gerek yok. Haşlanmış gibi oldu zaten. Yapmaya başlayacağım. Bu yemeğin tam zamanı. İnanılmaz bir lezzet oluyor. bir kilo patlıcanım var, bir kilo domatesim var, iki orta boy soğan, bir baş sarımsak, bir yemek kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir de yağım var. Şu an bir su bardağı. Tabii ki hepsinden ne kadar kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Bir de şöyle iki tane biberim var. Bir yemek kaşığı biber salçam acısız. Sayın takipçilerim, bugün cuma. Hepimizin cuması mübarek olsun inşallah. Şimdi patlıcanlarımdan başlayalım. Şimdi patlıcanlarımı böyle el ele soyacağım. Su koydum kaseye. Bir tatlı kaşığı tuz içerisine. Bunu iyice karıştırıyorum böyle. Soyduğum patlıcanları içerisine koyacağım. Kararmaması için. Şimdi dörde böleyim böyle. Bu şekilde doğrayacağım. Şimdi domateslerimi soyacağım. Domatesler o kadar güzel olmuş ki inanılmaz artık güzelleşmişler. Maşallah berekallah. Domateslerimi soydum. Domateslerimin kabuklarının üzerine bir çay kaşığı tuz ekledim ve karıştırdım. Bunları bir kenarda bekleteceğim. Ve bunları ezip suyunu çıkartacağım. Ziyan etmeyeceğim. Şimdi sayın takipçilerim, patlıcanlarımı on beş dakika kadar suyun içinde beklettim. Tuzlu suyun içinde. Şimdi bunları alıyorum. Mercimeğini ekliyorum.
Sayın takipçilerim, böyle bakmayın çok olduğuna. Şimdi bunlar sönecek. Soğanları, sarımsakları, biberleri doğradım. Hepsini ekliyorum. Fazla oldu yemeğim. Olsun, komşulara ikram ederim. Şöyle domatesimi ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber. Burada da bir yemek kaşığı nane. Mutlaka bu yemeği olmazsa olmazı. Burada da bir yemek kaşığı biber salçası, acısız. Bir çay kaşığı, çünkü patlıcanlarımı tuzlu suyunda beklettim. Şu an bir çay kaşığı, gerekirse daha fazla ekleme yapacağım. Zeytinyağım var. Bunu da ekliyorum. Domatesimin kabuklarını ezdim ve suyunu çıkarttım bu şekilde. Bunu da ekliyorum. Su kesinlikle eklemiyorum sayın takipçilerim. Çünkü yemeğimize su katarsak yemeğin tadı bozulur. Hiç lezzetli olmaz. Şimdi bunları iyice harmanlayacağım. Tuzun tamamını koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz eklemiş oldum. Yağı da az geldi. Şöyle biraz daha yağ ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Muallamızı şimdi tencereye boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayın takipçilerim, muallamız hazır. Üstünü kapatıyorum ve ocağa gidiyor. Muallamızı ocağa koyduk. Altını açtık. Önce yüksek ateşte kaynadıktan sonra yavaş ateşe alacağım. Yavaş ateşte pişecek. Sayın takipçilerim, kesinlikle su koymadım. Sebzelerin kendi suyunu şimdi bırakacak ve kendi suyuyla pişecek. Böyle daha lezzetini verecek kesinlikle. Siz de mutlaka böyle yapın. Şimdi yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. on dakika dinlendireceğim. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz dinlendi böyle. Şimdi sunum yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, yemeğimiz hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Gerçekten çok güzel oldu. Et yemeyenlere inanılmaz bir protein. Mutlaka yapın ve tüketin. Sayın takipçilerim, bana abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, bir de değerli yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.